Evet arkadaşlar, Hira saçını kestiriyor. Bu kadar kesildi. Halamız eskiden kuafördü, şimdi bıraktı. Hira'nın saçlarını kesiyor.
Her şey Abdullah abim yüzünden. Oldu mu teyze?
Dur teyzem, şu tarafını da keseyim. Bu tarafını dur.
Onun teyzesi benim halam. Ay cidden çok güzel oluyor.
Seninkini de kesek biz.
Tamam.
Yıkan gel. Annen saçını yıkasın, açsın gel. Seninkini de kesme yani gibi.
Tamam. Ben kısa istiyorum. Annem uzun olsun diyor.
Ya da şey et. Yıkanmıyorsan da git saçını iyice tara, aç. Senin saçın kıvırcık çünkü daha dolaşık olur.
Birazdan yıkanırım gelirim.
Tamam.
Birazdan da benimkini çekeriz.
Benimkisi düz ya, daha kolay olur.
Ya da yarın yıkanırım direkt camiden çıktığımda.
O da olabilir.
Kur'an kursuna gidiyorum zaten. Bugün birazdan işimiz var ya.
Tamam.
Kanka ben camiye gelemem. Saçımı kestirdim ya, nasıl toplayacağım?
Toplarız.
Toplarsın halacığım, yine toplanır.
Çok kısa değil ki. Direkt üstüne bağlar saçın kısa olursa da Hiroş'un. Ay cidden çok güzel.
Hani kestirme diyordun, ne oldu?
Beyza da seviyor kestirmeyi. Böyle kısa saçı teyzeciğim. Kesti, annesi kendi izin vermiyor diyor, o şey yapıyor.
Elinde
Yoksa Beyza da seviyor böyle.
tutuyor. Evet, koca bir saç yığını arkadaşlar. Bir buçuk karış. Bir buçuk.
Teyzeciğim başını bir kaldır. Şey, ım, tatlım, ö- ö- önünü ö- öyle kısa mı istiyorsun?
Postiş yapalım.
Böyle mi kalsın?
Kalsın mı?
Böyle kalsın ya.
Tamam, o zaman dön düzelteyim önünü
Tamam.
E, kestirmek istersen dur bir aynadan bak.
halacığım. Tamam keser, tamam. Böyle kullan, bugün böyle kullanabilirim. Kesmek istesen yani tekrar kesebilirim halacığım, teyzeciğim. Yani kullanabilirsin abone olduğunuz için.
Hı hı.
Kesem dur, dur etme düzelteyim de teyzeciğim şöyle dur.
Evet arkadaşlar, Hira. Birazdan son halini parça paylaşırız.
Hızlıca kesebilirsin.
Ne zaman istersen keserim teyzeciğim.
Görüşürüz arkadaşlar.